Asel top mu oynayacağız? Asel top mu oynayacağız biz dışarıda? Asel ya hava çok sıcak. Sen o ceketle sıcaklamıyor musun? Bence hava o kadar sıcak ki. Baksana. Çok sıcak değil mi? Gel birazcık binanın etrafını dolaşalım.
Evet.
Sonra top mu oynayalım?
Evet.
Ay. Asel sanki böyle yerden yerden bir sıcaklık geliyor he?
Evet.
Böyle yerden böyle bir sıcaklık geliyor. Anlamadım, bugün hava çok değişik. Böyle biraz soğuk, biraz sıcak. Değil mi? Ben anlamadım yani ya.
Evet. Ben ateşi.
Belki de sonbahar ya, o yüzdendir.
Evet.
Asel, yerler mi çatlıyor? Gel bakalım. Ay kedi de burada. Ay kedicik nereye gidiyorsun? Asel yer çatlıyor.
Evet.
Lavlar çıkıyor. Lavlar çıkıyor Asel.
Evet.
Baksana. Ay lav oldu Asel her yer. Ateş oldu her yer. Sakın topunu düşürme, tamam mı?
No, no.
Ne yapacağız Asel?
Ay, ay, ay.
Gel saklanalım. Oraya mı girelim? Asel umarım içeri gelmez alevler. İçeri gelirlerse biz biteriz. Baksana Asel. Gel.
Ama diyor.
Baksana her yer lav Asel.
Ama diyor. Burada da.
Baksana lavlara. Asel topunu lava düşürdün. Asel inanmıyorum sana. Asel nasıl çıkacağız? Top kayboldu. Asel, Asel martılar geçiyor. Yağmur mu yağacak? Ah, ah gök gürlüyor Asel, baksana. Asel yerler sallanıyor. Aa, tut elimi, tut elimi, tut. Yere çök, yere çök, yere çök. Yere çök, yere çök. Asel duruyor. Asel şimşekler çakıyor. Durdu, duruyor. Asel şimşekler çakıyor. Baksana şimşeklere bak. Ay, ay Asel. Neden lavlar çıktı ve yağmur yağdı? Asel lavlar gitti. Topumuz nerede? Gel gidip topumuzu bulalım ya. Tamam gel bulacağız, gel. Aa orada. Hadi gel gidelim topumuzu alalım. Asel. Umarım lavlar yoktur.
Yağmur yağdı, umarım geçmiştir.
Işık.
Baksana hala biraz yağmur yağıyor. Islanmadan bence hemen top alıp eve gidelim. Değil mi? Çok ıslanacağız yoksa Asel. Baksana hala biraz yağmur yağıyor. Ama Asel daha demin neden çok fazla yağdı?
Hı?
Neden çok fazla yağmur yağdı? Ben anlamadım Asel.
Bana gibi.
Baksana yerler hep çatladı lavlar şey olduğu için. Bak her yer böyle kaldı. Baksana şuralara. Asel. Aa, topumuz da buradaymış.
Tutacak bu seni.
Al bakalım topumuzu. Baksana Asel, şurada lav kalıntıları kaldı.
Ne?
Neyse hadi gel eve gidelim Asel. Bugün hava çok değişik. Hem şimdi yağmur yağıyor. Yine lav çıkmadan eve gidelim. Ay! Ay Asel, lav çıkıyor yine, koş.
Ay ben düşüyorum.
Koş. Koş koş koş. Lavlar çıkıyor. Lav çıkıyor. Baksana patlıyor. Hemen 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 koş. Koş koş, kapat kapıyı. Ay dikkat et. Yüzüne çarpıyordu. Gel gel gel. Hemen içeri girelim, içeri girelim. Gel çabuk gel gel. Gel. Ay yine her yer lav mı oldu Asel? Uf, göremedim ama yine lav patladı. Neyse Asel, biz eve gidelim ya. İtfaiye arayalım, tamam mı? İtfaiyenin numarasının kaç olduğunu biliyor musun? 110. Değil mi? Hadi. Biz eve gidelim de lavlar daha çok çoğalmasın. Hadi gidelim.